Hem sanayi alanı, yani
Döşemealtı Belediye Başkanı Turgay Genç, Antalyalı gazetecilerle bir araya geldi. Göreve geldiği günden itibaren belediyenin yaptığı projelerden bahseden Başkan Genç, Döşemealtı'nın Türkiye'de en çok ruhsat veren ilk üç şehrin sıralamasına girdiğini kaydetti.
iki bin yirmi bir yılı itibariyle bin beş yüz baremini aştığımız için Türkiye'de üçüncü ilçe belediyesi statüsüne geldik. En fazla ruhsat veren, en fazla inşaat ve yapılaşma ile birlikte göç alan ilçesi olarak zaten Antalya'da birinci sıradayız. Bütün bunlara rağmen daha henüz bizim imar planlarımıza göre yapılaşma oranımız daha yüzde yirmilere yeni geldik.
Genç, asfalt çalışmalarında iyi bir dereceye ulaşıldığının da altını çizdi.
Sıcak asfalt, sati asfalt, parke, yol kaplamaları, yol çalışmalarımıza yüz elli milyonun üzerine geçmişiz bugün itibariyle bir yıllık yapmış olduğumuz yatırım.
Döşemealtı ilçesinin en büyük sorunlarından biri ise altyapı.
Yol yatırımları, altyapı yatırımları, çünkü bölgemizde biz üst yapısal anlamda bütün meydanlarını, parklarını, spor tesislerini, hastanesini, camisini, pazar yerlerini bunları yaptık ama ilçemizin maalesef altyapı anlamında en büyük eksiği olan merkez ilçelerin başında geliyordu. Bu kanalizasyon ve doğalgaz çalışmalarıydı.